altı yıl önce uyum problemi yaşayan çocuklar için kuruldu. Şimdi ise geleceğin güreşçileri yetişiyor. Erzurum'daki Aile ve Sosyal Hizmetler Spor Kulübü'nün elli lisanslı güreşçisi var. Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü'ne bağlı Nene Hatun Çocuk Evleri sitesinde kalan çocuklar için bir spor kulübü kuruldu. Aile ve Sosyal Hizmetler Spor Kulübü güreş takımında on bir on yedi yaş aralığında elli lisanslı güreşçi bulunuyor.
Antrenman yaptı çocuklarımız. Enerjilerini attılar, kondisyonlarını geliştirdiler. Yazları kamplara gönderdik. Tecrübe olarak yine Türkiye şampiyonu olan çocuklarımız oldu. İl birinci, ikinci, üçüncülükleri, Türkiye çapında yine aynı şekilde dereceleri.
Sabah okula giden çocuklar akşam saatlerinde kurumun spor salonunda ulusal ve uluslararası organizasyonlara hazırlanıyor. Genç sporcular haftanın altı günü antrenmanlarda ter döküyor.
Bizim zaten amacımız şimdi de öyle. Yani böyle çok ciddi sporcular yetiştirelim, Türkiye şampiyonu olsun, Avrupa şampiyonu olsun, dünya şampiyonu olsun değildi. Bugün de ilk amacımız o değil ama sonuç itibariyle tabii ki çocuklarımızın az önce saydığım dereceleri almalarını isteriz.
Bu kulüp iki bin on sekizden bu yana güreş milli takımına beş sporcu kazandırdı.
Türkiye Şampiyonası'nda da birinci olan gençlerimiz var, ikinci olan gençlerimiz var, üçüncü olan gençlerimiz var. Ee, bunun yanında Karakucak güreşlerinde yer alıyoruz. Bu sene iki yıldır Kırkpınar'da güreş yapıyoruz.
Genç güreşçilerin hedefi Türkiye'yi Avrupa ve Balkan şampiyonalarıyla olimpiyatlarda başarıyla temsil etmek.
Avrupa Şampiyonası var, Balkan Şampiyonası var. Hedefimiz orası. İnşallah oraya ülkemizi, Erzurum'umuzu temsil etmek için göndereceğimiz birkaç sporcumuz olacak inşallah.